Tamamım ben.
Kanka bu yol derin bir yol. Bir yere bağlantısı yok.
Şakir, burası nereye gidiyor? Burası. Bir yere gitmiyor.
Bir şey söyleyeyim.
Ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bir yol var.
Bak şimdi burası, eğer alt tarafta bir yol gözüküyor. Bu yola bağlayabilir. Açık bir yol. Bak burası şu an
Gel gel. Gidiyor hala.
gidecek.
Nereye kadar gidecek bilmiyorum.
Bir ana yola bağlayabilir tabii.
Ya yolda seçilmiyor yani. Çok.
Yani önümüze doğru Akçay Barajı var sanki.
Devam etsek mi ya? Yol bilmiyorum. Gidiyorum ya.
Gidiyor mu?
He. Geliyor mu?
Daha gelmiyor. Ama ya başka bir yola bağlanacak.
Yani aşağıyı şu an kestiremiyorum ama gidiyor gibi. Geliyor mu sesime? Bekliyorum ben. Teker izime gel. Bak motor sesi yapıyorum. Heh, gördüm ışığını. Aşağısı çok normal görünmüyor ama gidiyor. <laughs> Ama hala dönülebilecek gibi bir şey olsa. Abi yol çok güzel de. <laughs> Bir dur bir bakayım mı? Aşağıya baksana. Yok diklikten değil de yol var mı yok mu onu bir kestiremiyorum.
Yaprakların oraya bak.
Aşağı gidiyor, gel. Gel gel, yol devam ediyor. Yok yok, çok dik değil ya. Gel. Buradan ineriz de çıkarız da yani.
Ya seriye gitmiyorum, yavaş iniyorum. Güzel güzel gel. Yokluğun, hiçliğin içinde gidiyoruz. İlk kez Hayrullah abinin bulmadığı bir yola girdik. Biz bulduk. <laughs> Hala çıkabileceğimiz bir düzey. Biz burayı çıkarız yani, bir yol kapalı olsa dahi. Tabii kamerada göründüğü gibi değil. Aa, çıkmaza mı geldik? Dur bir gelme. Bir oh, taş var otların içinde, dikkat et. Gel Şakir. Odunlar var, dikkat. Aa, ağaç yıkılmış ama kaldırırız herhalde ya. Kaldıramayız da ya belki de. Sanki çok büyük gibi geldi. Ah, yanından geçmeye yer yok mu ya? Gidiyor da ne güzel yol ya. Uf, ağaç çok uzun. Ta aşağı kadar uzanıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Geçeriz buradan ha.
Nasıl geçeceğim?
Şuradan. Buradan birimiz böyle elimizle atacağız. Gaz vermeyiz.
Buradan geçerim derken valla motorun üstünden motor kayarsa tutamayız.
Bir gel, bir gel buraya.
Ağır çünkü anladın mı?
Bir gel izle. Bak şuradan geleceğiz. Elimizle atacağız bu tarafa. Şu kadarcık. Tık. Ama sonu nereye gidiyor bilmiyorum. Bir daha geri atmak zorunda da kalabiliriz. Bakayım şöyle bir ufaktan. Ya o kütükten geçeriz de kütük hem çapraz duruyor kaydıracak gibi. Hem de şey tam uçurum kenarı. Yol hala gidiyor. Yakınız da. Şöyle yakınız, gittiğimizin tam ortasındayız. Yani bu kadar geldiğimiz yere bak, arazi geldik ya. Bu arazi kadar daha gideceğiz.
Yani gitmiş olduğumuzun tam ortasındayız diğer ana yoldan.
Yol iyiyse gidilir. Ama çok iz de belli değil ya.
İşte.
Ormanlı kapalı alan ya.
Mesela diyelim ki yola bağlanıyor diyelim. Yola bağlandığı yerde bir hendek, bir kazıntı varsa. Anladın?
Evet.
Öyle bir şey de olabilir.
Ya böyleyse geri de dönülür. Sıkıntı olmaz.
Geçirelim mi şuradan?
Dur bir dakika bakayım.
Kalkmaz la. Hacı nereye ya? Şurası kırılmış ya, bir ayrılsa. Ha, kesmeye çalışmışlar, yarıda bırakmışlar. Bir kırılsa buraya atardık. Yok be, yarıya kadar girmiş motor.
Kesme değil o.
Ha, çatlamış. Yavaş yavaş. Ha, büktüm bayağı. Ta en ucundan çek, aşağıdan. Ha, ayrıldı la. Çıktı. Uf, bu ne oğlum? Oy. Şu şey var ya. Kökü. <laughs> Biraz daha mı? Aynı anda hep.
Gözünü arkası.
Dizlerimle yapıyorum. Dizlerimi bükerek daha iyi oluyor.
Geri kaldıramıyorum.
O öyle daha çok zorluyor. <laughs> Tamam ya, geçmeye yer var.
Ama
Şuradan sakin ineriz. Bir şey olursa çıkarız da. Dönüp çıkmaya da var yani. Bineyim abi ya, binmeden daha kötü. Yavaş yavaş ayağım yerde giderim ya. Çeke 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 çeke. Heh. Durdurursak daha dengesiz oluyor. İşte durmamak lazım. Hafif akışına yanından geç. Sigaranın faydaları ha. <laughs> Anam kurbağa çıktı. Çok uzaklaşma. Tam şu açı.
tamam iyi.
Çok rahat.
Medeniyetin balta girmemiş ormanlarında. Biraz daha dursa yıkılıyormuş motor, batmış ayaklık. Aynen. Öyle gidiyorum. Bak şurada kütük var, dikkat et. Bak burada odunlar var, soldan gel. Anam burası ne? Bir dakika bakıyorum. Gel, bir şey yok, gel. Kayıyor, yavaş geç o eğriyi. Abi yol bitiyor demeyin ya. Hacı sağa inince bir daha iyi bir medeniyet gibi sanki sağ aşağısı. Ama çıkılmaz bir yer midir bilmiyorum. Yol sola devam ediyor ama. Biz soldan gidelim ya. Orası şey yol değil. Bu yol buraya gidiyor bence. Evet, buraya gidiyor. Bak aşağıya yol iniyor buradan. Dere yatağına inen yol vardı sağda. Ama rampa geliyor ya. Aa, zırnını zırt dediği yere geldik mi? Oha. Dur dur duracağım da motoru bir bırakayım, bakacağım. Şu tepenin tam ardı nasıl onu göremedim. Buradan geçeriz de. Bak şurada of sağlam odun var. Dikkat et buna. Dur bir şuraya basalım bir. Bak burada bir odun var. Burası iyi. Burası da iyi. Tamam, gidiyor ya. İlerisi nasıl? Şu odunlara dikkat. Hacı yol gidiyor galiba. Bu tarafa gidiyor. Burası kanal. Isırgan burası. Burası iyi geçmeye. Gidiyor. <laughs>
Şu uca bakacağım abi.
Bak bakayım. Yol olmayan yerde yol yapıyoruz ya. Ve de bunu 200 kilodan fazla motorlarla.
Evet, güzel görünüyordu ama. Hı.
Derinlerine gidiyor. Yani iki yol alt tarafında bir yol, bir tarafında bir yol var. Bir blok ormanın içine doğru. Yani üçgen düşün, üçgenin içine doğru gidiyor.
Ama sağımızda solumuzda yol sonuçta. Bir yerden bağlayacak yani. Neyse devam ediyorum.
İşte bak,
Ha. Tek başına olduğunu düşünsene burada. <laughs>
ya şeyden korkmuyorum. Ben buradan nasıl geçtim? Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Oğlum sen buradan nasıl geçtin lan?
Niye?
Şeyin üstü kapanmış çukur.
Benim gittiğim izden git, otları ezdiğim yerden git.
Gördün mü?
Benim nereden vurduysam oradan. Ben yürüyerek baktım ayaklarımla oraya, öyle oraya sürdüm. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ormanın derinliklerindeyiz. Bayağı bir derinliklerinde. Yani yol nereye gidiyor hiç bilmiyoruz. Bakalım. İnşallah geri dönmek zorunda kalmayız. Ama kalmazsak geri dönmek zorunda çok güzel bir rota keşfetmiş olacağız. Yani burayı, ekibi buraya soktuğumuzu düşün. Çok güzel olur. İzimden git.
Orada değil, az geride
Çukur vardı değil mi?
bildiğin şey, üstü kapanmış balık var. Bir bastım ayağım içeri geçti.
Ha. Taşlık. Şakir taş, dikkat et. Atıyor. Aha gene atıyor. Oo, burası daha temiz bir yolmuş. Gazellerin altında taşlar var. Bizi atıyor. Bir anda dengeyi bozuyor. Uf.
Yine mi ya? Lan beni böyle getiriyorsun lan. Buraları ne yapıyorsun?
Bu iyi oldu biliyor musun?
Ne o?
Şu yarığın bu tarafına geçmemiz.
Niye?
Şey oldu.
Uçurumda?
Yok yok. Sağdaki yola bağlayabilme ihtimalimiz oldu. Şurada kütük var. Çok açıktan alma. Kütük kocaman zaten, görmemen imkansız.
Yol değil mi?
Aha, düzgün düzgün. Ha, gidiyor. Yani şu an gidiyor görünüyor. Geçtin değil mi? Ormanda Kaybolmak adlı videomuza hoş geldiniz. <laughs> Şakir dedin ki ben böyle orman yollarını çok seviyorum. Bana böyle yollarla geldi. <laughs> Abi bir bildiğimiz bir yere bir bağlasa ne sevineceğim. Çünkü bu rotayı artık hanemize kazandırmış olacağız. Çok güzel olacak. Yani şimdi bir yol çıkmayıp geri dönünce o yolu kullanmak pek olmuyor yani. Gireceğim, geri döneceğim. Ama girip bir yere bağladı mı? Aa, yol var. Yanlış görmüyorsam yol var şu an aşağıda.
Aynen. Oo! Güzel güzel.
<laughs> Nereden çıktık, nereye çıktık bilmiyorum. Woohoo! Şimdi kaydediyorum rotayı.
Yola geldik.
Hangi yola geldik? Ha, o üçlü yol ağzı diyordu. Gel biraz daha gidelim. Şurayı da alsın rotaya. Her yerim böcek dolu.
Burası buradan da çıkmış.
Ya duralım biraz ya. Bir yorumumuzu yapalım ya yola.
Evet arkadaşlar, gördünüz nasıl bir yerden girdik çıktık. Kaybolmalık rota. Tamam mı? Bunun ismini kaybolmalık rota deyip Wikiloc'da kaydı öyle paylaşacağım. Bu yolu geçmek isteyenler kaybolmalık rota diye Wikiloc Adem Koçak'tan görebilirsiniz. Şuradan çıktık.
Arkadaşlar, kenara doğru uçurum. Hep sağ tarafa. Yani buradan çıkacaksınız. Sağlı sağlı yukarıdan aşağı ineceksiniz. Sollu sollu.
Evet. Bir de gazel içleri dağdan, heyelandan düşen şöyle taş parçaları olduğu için gazellerin içi taş.
Uçuruma doğru şöyle.
Düz gibi geliyor ama bir anda ön teker atıyor, arka teker atıyor. Yan tarafta uçurum maazallah. Onun için dikkatli, temkinli gitmekte yarar var. Neyse, hoşça kalın. Hoşça kalın. Biz de şuraya vururuz herhalde.
Arkadaşlar, Adem bunu yayınla. Adem Koçak kanalıma abone olun demiyor. Onun yerine ben söylüyorum. Adem Koçak kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.